Onlar şimdi gelmiş, o Japonlar gel. Buradan Paşaköy'den gitme var bir çocuk orada, anası Bursa'da evlendi. Demiş gideceğiz ben Paşaköy'üne. Onlar da demişler biz istiyoruz gezelim azıcık bir taraflara görelim. O çocuk da demiş ki ben getireyim sizi Paşaköy'üne. Ama Paşaköy'üne getirdiğine demiş biz bir şeyler görelim bari. Öğrenelim, görelim neler yapıyorlar burada kadınlar, ne işler yapıyor. Burada olan kadın da demiş ki teyzesi ben seni getireyim demiş, bak ilk bana getir bak. Oyacı dolu Paşaköy'de. En büyükü ben de bana getirdi. Geldiler buraya getirdiler. Oraya geldi. Üç tane kız. Aynı senin gibi. Çocuk biliyor beni, köylüm değil mi? Hayriye teyze dedi. Bunlar Japonlar dedi. Çok merak ettiler dedi. Köye gelsinler. Bir görsünler bakalım kadınlar ne iş yapıyorlar. Alem gelinler getirdiler. Çenderler, yelekler örmüşler. Gelinler getirdiler görsün. Bunlar öyle şeye bakmıyorlar. Biz dediler bakalım ne iş yapıyor. Bize kadınlar, yaşlı kadınlar varmış yapan. Onlar da demiş ki teyzesi ben getireyim benim de kısmım o gelen insan. Getirdiler buraya onları, geldiler. Geldiler. Öptüler elimi, öptü iki elimi birden öptüler. İki elimi birden öptüler. Onlar beni öptü, ben onları öptüm. Onlar <laughs> çok sevdiler beni. Çıkardım onlara bir oya verdim. Bunlar istemedi almak. Dedim kız hanım ben, siz beni sevmişsiniz, gelmişsiniz. Bak Japonya'dan ben duyduğum yok Japonya'ya. Gelmişsiniz, ben de dedim size bunları hediye veriyorum. Güle güle kullanın. Siz dikmezseniz annenize dikin, ansınlar beni. Tamam büyük anne dediler. Sonra konuştuk onlarla. Ya dedim size kim söyledi bunu?
Buraya geldiğine söylediler, dediler seni. Seni peşime Hayriye teyzeye getirin onu. Sonra burada da bir Gülsüm yine var, onu da getir, o benden 4 yaş ufak. O da sonra getirirler. Dedim gelinler kalktı, kahve yaptı. Zahmet etmeyin babaanne dedim, olmaz öyle. Dedim bir kahvenin 40 yıl hatırı var. Benim dedim kahvemi hiç verirse ben. İçtiler kahveleri, çok, çok sevindiler. Gezdiler ahırları, tavukları resmini çektiler. Ahırları eski evinde kızım, ne arayacağız eski evlerde?
Her gün bir yerdeyiz biz. <laughs> Ben de burada arkada evim hemen. Yirakta değiliz, yakın olduğunu. Amcam da burada büyüdük zaten. Amcamın karısı o. İngem.
Siz kaç yaşındasınız?
Ben 91. O 95 mi 100 mü belli değil.
Hadi sen de yok.
Evveli kızanlar <laughs> yazılmazdılar be kızım.
O da burada gelmişti bize güne. Japonlar geldi o gün.
Anlamadım ondan konuştuğunu ki.
Anlamadım.
Birisi anladı anladı ama hangimiz anlayacak? Kimimiz sağır, kimimiz kör. Süleye süleye biz anlamıyoruz. Öbür kız kalkıyor bize anlatma. İşte öyle geçirdik zamanı, geçtirdik gittiler.
Evet.
Yani herkesin dili başka. Sene ömrümün olduğunda 3 gün okula gittim kızanka. Yok, paladan bile çantacık yapamazdı anam, yok. Koltuğumun altına bir kalem, bir defter. Gittim, yeri yoktu böyle bir yani tahtadan iskele. Oturmuş 4 kişi. Ben kapı altında bekledim, geldi öğretmen. Yok be kızım dedi. Dedim okula geldim. Şimdi sen git kızım dedi. Yeri olduğundan biz seni çağıracağız dedi. Gittim. 3 sabaha geldim, hiç yeri olmadı. Gittim eve, bir daha tam 65 yaşındaydım. Geldiler gece okuluna <laughs> yazdılar bizi. <laughs> Gittim gece okuluna ama evde adam fenaydı. Ay eve mi gitti acaba? Gittiyse kapıyı kırdı, camı kırdı. Hiç ben bir şey anlamadım. Nasıl geçti o geceler hiç anlamadım. Bir şey de öğrenemedim. Kocaman diplomalar geldi. <laughs> Diplomamız var ama okur yazarlığımız yok. İşte ömrümüz geçti.
Öz yurdun haritasını, dindirdik memleketin yıllar süren yasını. Öğrendi bütün dünya Türklerin saymasını. Ondan sonra işte çok o ama unuttum kızarım. 90. <laughs> Bunca sene. 90'ı bitti yavrum, 94'ü aldım. İşte benim annem Karpuzlu köyüne. Onlar annemler macir olarak gelmişler. Annem gelmiş, ablası gelmiş, kardeşi gelmiş, abi, iki kardeşi, iki çocuk, iki kızı çıkmışlar Karpuzlu'ya mesken olarak. Orada mesken tutmuşlar, durmuşlar. Benim babam Ali Efendi, nerede benim babam? Bir de kardeşim var, Alman Ağa'yı almışlar. O gitmiş abim. İşte biz iki kardeş kalmıştık burada. Sonra büyüdük, sağ olun, evlendik. Çoluk çocuk sahibi. Buraya geldiğini biliyorum ama görmedim. Okula gidiyordum. Ben 3. sınıftaydım. 3'teydim. Benim dayım muhtardı. Dayım dedi ki Atatürk çıktı dedi. Atatürk ama görmedim. Atatürk'ü görmedim. Ben resimlerini gördüm sonra. Ya okula giderken şarkılarını da söylettiler. Söyledik. Onları biliyorum. Askerliğini bitiriyor, geçiyor buraya. Ondan sonra alıyor şeyini. O kadar. O kadar geliyor. Peşim bir İpsala'ya çıktığı zaman İpsala'da ilk selayı veriyor. Sela veriyor. Demiş burasının adı İpsala. İlk selayı verdim. Ne der? Ondan sonra İpsala demişler burayı. Keşan'a gidiyor. Beygirciğini kaşarlıyor. Beygirci, araba var mı arabalar? Beygirde gidiyor. Beygirini kaşarlıyor. Burası da demiş Kaşan. İstanbul'a ayak bastığı zaman İstanbul, bunları ben hep annemlerden, dayım anlatırken çok gezerdi, izlerdi. İstanbul'a gittiği zaman bakmış, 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 her yeri güzel. Nasıl güzellik. Ama İslam bol, ya burada bol. Burasının adımız İslam bol olacak. İslam'ı bol.
İşte bunları yaşadık. <laughs> Çıktık açık alına, o yılda 15 milyon genç yarattık her yaşta. Başta bütün dünyanın saygıyı başkumandan, demir ağlarlar ördük ama yurdu dört baştan. Türküz, Cumhuriyeti göğsümüz, Türk ileri, Türk'e durmak yaraşmaz, Türk'e de Türk ileri. Bu kadar, bu kadar kızım.